Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Biliyorsunuz ki Arrietty'ye artı 9'lar, artı 8'ler, artı 10 denemedik <laughs> ama da artı 8'ler, 9'lar basıyorduk. Tekrardan şimdi 7 tane falan 9 deneyeceğiz buradan. Birkaç tane 8 deneyeceğiz. Hatta neredeyse aynen yarı yarıya neredeyse. Tekrardan uğurlu mekanımıza geçtik. Yüzümüzü ekrana döndürdük ve bankaya doğru açımızı aldık. Burası toplam 70 GB tutuyor. 70 GB'lik çılgın bir upgrade olacak. Evet ama o müzik telif yiyor nedense. Yememesi lazım ama yiyor, ben de anlamadım. Evet abi şimdi şuradan şöyle ayarladık. Başlıyoruz abi. Şöyle çitinden.
Cut to the bone, it's broken up. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving the feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you're seeing, but typical. Messing around with it, mix it up, go with it.
Evet erken bir...
Go, oh no, I did it again.
Allah Allah.
I said a few things that I shouldn't have done.
Yani
Well, bittersweet
ben videoda şuraya kadar gideriz diye umuyordum ama.
when I dance on your floor.
Ne yapacağız Arrietty? Bir tur daha gider ya bence. Bir tur daha gider de. Onu sen al. Tamam o zaman çitin koyuyorum buraya bir tane daha abi. Arkadaşlar tekrar bir tane çitin aldık. Videomuza devam ediyoruz. Şöyle.
'Cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken up. How sad. Now come alive with me and quit the jealousy. I know you're bored, I know it's boring me. Now come alive, baby, get out the grave and yeah, I know you're bored.
Ulan üç. Ulan üç. Dragon'u yaktın ama.
Feel to breathe when they never
Evet. Biz yayında Dragon yakmıştık da arkadaşlar.
cut to
Evet. MD'yi de aldık buraya. Bence duralım.
Duralım duralım. Ya da bir tur daha gider ama çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Upgrade devam edemiyor herhalde, bilmiyorum. Ariyeti bana yazsın abi. Onu kenara koy, itemleri tamamla. Tamam, aynı şekil yapıyorum o zaman abi. Arkadaşlar ikinci 8'i de bastıktan sonra tekrardan devam ediyoruz. Aradan bir 5-10 dakika geçti. Tabi siz oraları görmeyeceksiniz. Görebilmek için bu arada neler neler oldu. <laughs> Twitch canlı yayın kanalımıza gelebilirsiniz. 5 saatlik uzun yayınlar yapıyoruz. Değişik, hatta YouTube'a atmadığımız birçok gem kırma, upgrade videoları oluyor arkadaşlar. YouTube'daki kitle size sesleniyor. Yapmanız gereken tek şey Twitch kanalımıza tıklayıp Twitch hesabınız yoksa açıp kanalı takip etmek. Bu kadar. O da bedava. <clears throat> Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım. Bir daha 3. kutuda geçerse. Vallahi ne, abonelik bedava mı? Ünlem Prime. Duydunuz mu arkadaşlar? YouTube'dan bize destek olmak isteyen varsa abi Twitch'e gelip Prime'ını bizde kullanabilir. Ücretsiz. Bedava abonelik bir ay boyunca. İkinci, üçüncü aylar 8 TL olmak üzere gidiyor. Öyle. Abi 3'e bunu buraya koyuyoruz. Daha da verirsen 3. kutuda. Heh. Yok, bu sefer vermedi. Sanki geçecek gibi hissetmiştim ama.
I should throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my knees to pray. And I hear the voice of an angel telling me to stay ready. Call the names, I break them one by one and face to face. And I hear the voice of an angel.
Sanki geçecekti o ya. Niye geçmedik? Bu pazarda yok arkadaşlar. Bunun nedense 9'u pazarda yok. Çok pahalandı. 3.5'a satıyorlar oldu mu da 4'e falan çıkmış olabilir hatta.
In these streets, no Tabasco. Look, look, look. I told Shorty drop it for a real one. Go ahead and pop it.
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my knees to break. And I hear the voice telling me not to lay it down. And I feel the shadow rises, I walk through the my heart away. I recognize the powers as they rally. Call the names, I break them one by one and face to face. And I hear the voice of
Biri hissetmiştim lan. Üst üste bir de attık ama geçmedi ya. 9 MD. 3 tane 9 bastık RDT'ye. İkisi 9 MD, biri 9 Raptor olmak üzere.
Yeah. <laughs> MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you.
You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us in our eyes? Victory's on our minds. It's our time to rise. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's revolution. Voices shake the ground, you feel it moving.
Yani arkadaşlar kar upgrade bir kendime, yani bir tek kendime kar ettiremiyorum ama insanlara, bütün topluluğa, bütün topluma, bütün izleyicilerimize Kerim hariç kar ettirmeyi <laughs> evet, bu sporu yapıyoruz ya, yani inanılmaz. Ama şu an kar ettik mi? Glaive vardı burada. 2 trina, 3 trina gitti. Bir glaive gitti. Şunu 2 saysan 3 kere 6 18, 2 de buslarla 4 5 6 6,5. Burada bir şeyler vardı çitinler. 7 GB abi. 7 7,5 GB gitti arkadaşlar. 7,5 GB geri geldi. 15 GB falan ediyor bu. Yani 7,5 GB kar ettik ve burası da var. Bunlar da var. 732 M mal olmuş. Aynen doğru hesaplamışım ortalama. Yani 7,5 GB diyorum. Bunlar var. Burası var. Güzel bir kar oldu. En az 8 9 GB yakın karımız oldu arkadaşlar. O zaman YouTube videomuzun sonuna gelelim. Devamı bir aksilik olmazsa gelecek diyelim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.